Biten sigaramın izmariti gibi bitirdim seni, attım kül gibi sigara misali. Sen de zehirsin, yalnızlığıma eşlik et benim. Paketimde duran son tekim gibi. Ne istedin ki sen, ne vermedim ben. Aşk vaat ettim, görmedin ki sen. Herkesin gözünde değersizdin, benim gözümde ömürle eşdeğer. Sensiz nefes almak da zor gelir, sensiz yaşamak ölümden beter. Benim bir esmer meleğim vardı, beni çok severdi, ben öyle sandım. Benim yanımda olmak vardı, şimdi sen hangi kolları sardın? Benim yanımda olmak vardı. Şimdi sen hangi kolları sardın? Şimdi sen hangi kolları sardın? Yazılacak çok şey var aslında. Ama ben yazamıyorum. Ama ben yazamıyorum. Benim yanımda olmak vardı. Şimdi sen hangi kolları sardın? Beni çok seven bir kadın vardı. Ben öyle sanardım. Ben öyle sanardım. Brrrah! Abi anlatayım, sen de dinle. Bende bir aşk var, ebedi sonsuz bir gençliğim var. Olsa da onsuz, aklıma düşerse yaşayamam onsuz. Odamın her bir yanı onunla doldu. Sayende ömrüm alkolik oldu. Karım olmanı isterken olmadı. Yanındaki o adam kocan mı oldu? Sayende gözlerim yaşla doldu. Madem ki beni sen hiç sevmedin, ne diye iki yılımı benden aldın? Sayende Eylül'e düşman oldum. yirmi iki sıfır dokuz iki bin on dokuz seni sevdiğim güne yazıklar olsun. Ela bakan gözlerine kapıldım. Çocuksu yanlarına ben tutuldum. Seni kendimden bile çok severken sen bir başkasıyla mutluluk pozları veriyorsun. Koluna adam değil yavşak taktın. Sana yavşağınla mutluluklar. Hakkın varsa o da haram olsun. Sana yavşağınla mutluluklar. Hakkın varsa o da haram olsun. O da haram olsun. O da haram olsun. O da haram olsun. Sana yavşağınla mutluluklar. Hakkın varsa o da haram olsun. O da haram olsun. Sana yavşağınla mutluluklar. Hakkın varsa o da haram olsun. O da haram olsun. Biten sigaramın izmariti gibi bitirdim seni, attım kül gibi sigara misali sen de zehirsin. Yalnızlığıma eşlik et benim paketimde duran son tekim gibi. Ne istedin ki sen, ne vermedim ben. Aşk vaat ettin, görmedin ki sen. Herkesin gözünde değersizdim. Benim gözümde ömürle eşdeğer.